Esenlikler, hoş geldiniz. Sonunda benden uzun zamandır beklediğiniz ikinci Dünya Savaşı konulu bir video ile karşınızdayım. Aslında Soğuk Savaş ve Mussolini serisi ile ikinci Dünya Savaşı hakkında çektiğim askeri teknoloji shortsları ile konuya ufaktan giriş yapmıştım fakat artık mevzuya tam dalmanın zamanı geldi. Zaten bu videodan sonra askere gideceğim ve bir süre video gelmeyecek. Merak etmeyin, sadece bir ay yokum ve yarı sezon finalinde Normandiya çıkartması ile yapmak güzel olacak. Biliyorum söz konusu Türkler olunca abi hepimiz bu ikinci Dünya Savaşı'na fena halde kafayı takmış durumdayız. İşte Tiger tankı üretmek hata mıydı? Panterler yerine daha çok Panzer dört tankı Kursk'ta mevzuyu kurtarır mıydı? Churchill şunu yaptı, Stalin bunu yaptı, Hitler ideolojik körlük yaşadı. Ulan Türkiye savaşa girseydi ne olurdu? Japonlar Ruslara niye dalmadı gibi muhabbetlere hem canlı yayınlarımda hem de Twitter'da uzun zamandır görüyorum. Ben bu merakımızı üç şeye bağlıyorum. Birincisi abi dünya tarihinde Türklerin yer almadığı tek büyük savaş ikinci Dünya Savaşı. Haliyle merak ediyoruz. Bir de buna bağlı olarak yaşanan tüm bu kaosun dışında kalmak, ulan Türkiye acaba kazanım elde edebilir miydi, bu kaostan faydalanabilir miydik gibi birçok sorunun akıllarda sorulmasına sebep oluyor. İkincisi bu savaş teknolojik atılım açısından ve bugünkü dünya siyasetinin oluşmasında ciddi anlamda temel oldu. İşte Bretton Woods planı, Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın polisi haline gelmesi gibi birçok olayla günümüzü resmen dizayn etti. Üçüncüsü Wehrmacht'a ve Almanya'ya sempati duyan çokça arkadaş var ki bu da normal. Çünkü Hitler Almanya'sında ve Duce İtalya'sında savaş öncesi uygulanan militarist disiplin, kaosun yerine hızlıca gelen düzen ve nizam, hızlıca alınan doğru kararlar, yaşanan teknoloji patlaması, makine gibi çalışan bir toplum, aşırı milliyetçilik, askeri aristokrasi ve teknokrasinin ön plana çıkışı, tüm bu özellikler demokrasiyle sadece yüz senedir tanışan biz Türklerin kültüründe zaten var ve siz de savaş öncesi İtalya ve Almanya'da bunların maksimize edilmiş halini gördüğünüzde diyorsunuz ki lan ne güzel. Özetle bu üç sebepten dolayı birçok genç H O I dörtte fazlaca mesai yapıp belki de günümüzü anlamak ve politika, askeri strateji gibi olayları pratikte daha iyi kavramak için İkinci Dünya Savaşı hakkında ne bulsa okuyor, izliyor ve oynuyor abi. Bu arada bu ayıp bir şey değil. Çünkü savaş tarihine ilgili olan insanları eleştiren bir gerizekalı sürüsü var. Aksine doğru okunduğu ve anlayarak oynandığı takdirde bu oyunlar ve kitaplar real politiği anlamanız açısından çok da faydalı ki günümüzde dahi bir üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir. Bugün algıladığımız siyasi güç dengesi ve medenileşme dediğimiz değerler bir anda tepetaklak olabilir. Ondan dolayı siz bu gerizekalıları pek de umursamayın. Onlar siktirsin gitsin, Avrupa Birliği otuz bir diye ağlamaya devam edip yine Avrupa'da bok temizleyicisi olmanın hayalini kursun. Kısacası artık Normandiya çıkartması ile şu mevzuya dalayım dedim çünkü T iki sene önce ikinci Dünya Savaşı hakkında özensiz bir şekilde attığım videolar hala izlenmeye devam ediyor. Oğlum bu konuya daha da girmezsem herhalde biriniz beni dışarıda kıstıracaksınız diye düşündüm. Lafı fazla uzatmayalım ve mevzuya dalalım. Tarihler bin dokuz yüz kırk dördü gösterdiğinde Nazi Almanyası hem Doğu cephesinde bin dokuz yüz kırk üçteki Kursk Muharebesi gibi veya bin dokuz yüz kırk ikide Erich von Manstein'ın yönettiği Kış Fırtınası operasyonunun başarısız olması neticesinde Stalingrad'da kapana kısılan Alman ordusunun komple teslim alınması, güneyde ise mihver devletlerin yumuşak karnı İtalya'ya bin dokuz yüz kırk üçte Husky Harekatı ile başlayan müttefik çıkartması, denizde ise bir türlü İngiltere'nin kuşatılamaması gibi birçok olay yüzünden Erich von Manstein'ın kendi kitabı Kaybedilmiş Zaferler kitabında anlattığı üzere Wermacht hem mobilizasyonunu kaybetmiş, Barbarossa Harekat Planı gibi büyük çaplı Blitzkrieg taktiklerini uygulamak için kaynak yoksunluğuna düşmüş. Bundan dolayı hem Doğu cephesinde hem güneyde hem de Kuzey Fransa kıyılarında klasik savunma tertibinde konuşlanmaya başlamıştı. Çünkü Almanlar yine Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi aynı kaynak yetersizliği problemiyle karşılaşmış. Hem kaynaklarını yerine koyamıyorlardı hem de diğer büyük müttefikleri Japonya ile gerekli savaş koordinasyonunu savaşın en başından beri bir türlü sağlayamıyorlardı. Sovyetler Birliği ise zaten bin dokuz yüz kırk ikiden beri sürekli müttefiklerden, özellikle A B D'den Avrupa'da yeni bir cephe açılmasını inatla istiyor ve savaş yükünün Sovyetlerin üzerinden alınması gerektiği ile ilgili baskı yapıyordu. A B D ve İngiltere arasında da yapılacak çıkartma ile ilgili ilk etapta fikir ayrılığı vardı. A B D tarafı Normandiya'dan yapılacak büyük bir çıkartma ile hızlıca Fransa'nın kurtarılıp Almanya topraklarına doğru ilerleme taraftarı iken İngilizler önce İtalya'yı saf dışı bırakıp o şekilde güneyden kuzeye ilerleme taraftarıydılar. Nitekim müttefiklerin İtalya'ya hamlesi Almanların hızlı davranması sayesinde Wermacht tarafından Kuzey İtalya önlerinde durduruldu ve Duce tekrar göreve getirildi. İtalya'nın dağlık kuzeyi sayesinde bir süre İtalya cephesi dengede kaldı. Bunun üzerine Overlord operasyonunun hazırlıkları hızlandı ve A B D'nin esas istediği o topyekün çıkartma sonunda yapılacaktı. Aslında Fransa'nın istilasına yönelik hazırlıklar bin dokuz yüz kırk ikiden beri yapılıyordu. Yine bin dokuz yüz kırk ikide Alman kıyı tahkimatlarını sınamak amacıyla Fransız limanı Dieppe'ye beş bin kişiden oluşan Kanadalı ve İngiliz komandolarından oluşan bir kuvvet amfibik hücum düzenledi. Donanma bataryaları ve İngiliz Hava Kuvvetleri R A F tarafından desteklenen bu birlik çok büyük hezimete uğradı. bin kişilik bir zayiat vererek resmen kaçmak zorunda kaldı. Bunun üzerine müttefikler yüksek tahkimli büyük limanlara saldırı girişimlerinden vazgeçti ve onun yerine Overlord harekatında da kullanılacak olan Seyyar Mulberry limanları kullanılarak daha az korunaklı, çıkartmaya elverişli küçük liman ve kumsallara çıkartma yapmaya karar verdi. Ayrıca Overlord harekatına giden süreçte müttefikler Hitler'i yanıltmak için istihbarat faaliyetleri konusunda ellerinden geleni yapıyorlardı. Zaten Almanların şifreleme makinesi Enigma'nın şifresi çoktan kırılmıştı. Bu sayede müttefikler Hitler'in hamlelerini de adım adım takip edebiliyorlar. Tamam. Almanlar bin dokuz yüz kırk dört yılında Kuzey Fransa'da bir yere çıkartma yapılacağını karşı istihbaratları sayesinde zaten biliyorlardı. Ancak mevzu tam olarak hangi noktaya çıkartma yapılacağıydı işte onu bilmiyorlardı. İngiliz yanıltma faaliyetlerinin ana amacı da Hitler'i çıkartmanın İngiltere'ye sadece otuz iki kilometre mesafede bulunan Calais liman kentine yapılacağına inandırmaktı. İngilizler öncelikle Calais'in hemen karşısındaki Dover limanına ilave gemiler ve amfibik araçlar yerleştirdi. Almanların dinlediğinden emin olunan kanallarda Dover limanı çevresine konuşlanan A B D birinci Ordu grubundan sürekli söz edildi ki bu ordu aslında yoktu. Sadece binlerce şişme tank, kamyon ve toptan oluşuyordu.
Başına da Patton'ı koydular bu sahte ordunun. Ulan Patton ne kadar underrated bir adam ya. Ben ara sıra Manstein'la beraber Patton için üzülüyorum da. Adamın her görüsü tuttu ancak politik dengeler yüzünden Patton hep engellendi. Hatta bin dokuz yüz kırk beş yılında Sovyetler Berlin'de I S tanklarını sergilediği sırada sinirlenip yanlış düşmanı yendik bile demişti. Churchill'in Operation Unthinkable mevzusunun da destekçisiydi. Ki Patton bin dokuz yüz kırk beş yılında şaibeli bir trafik kazasında öldü veya öldürüldü. Neyse. Dover limanına yakın olan havaalanlarına da yüzlerce sahte planör ve uçak yerleştirildi. Bu sayede Hitler'le beraber Alman Yüksek Komutası çoğunlukla Calais konusunda emin olmuşlardı. Fakat bu duruma Alman komuta kademesinde karşı çıkanlar da vardı elbette. Mesela Feldmarşal Erwin Rommel bin dokuz yüz kırk üçte Atlantik Duvarı'nın başına geçtiğinden beri Alman komuta kademesini sürekli Calais konusunda uyarıyor, kendisini pek takan olmasa da. Elindeki kısıtlı kaynakla Normandiya sahillerini mayınlıyor, tankların geçememesi için engeller yaptırıyor ve koruganları güçlendiriyordu. Hatta tankların Calais'den Normandiya'ya kaydırılmasını istiyordu. Fakat bu isteği Batı Alman kuvvetlerinin genel komutanı Feldmarşal Gerd von Rundstedt tarafından reddedildi. Fakat Rommel haklı çıkacaktı. Çünkü Rommel'e göre hiç kimse elindeki bu kadar büyük bir kuvveti tek bir limana ve çevresine odaklamazdı. Tamam, Normandiya kıyılarına çıkmak müttefikler açısından hem lojistik hem de karmaşık amfibik harekat planlaması yüzünden kumar oynamak demekti fakat Erwin Rommel de bir kumarbazdı. Ki daha ilginç bir şey söyleyeyim. Aslında Hitler Normandiya tahminini Rommel'den önce yapmasına rağmen komuta kademesi onu sürekli Calais liman kentine yönlendirmekteydi. Peki müttefikler Normandiya ve Calais limanı dışında başka yer mi yoktu? Niye orayı seçtiler? Çünkü Britanya ve Cotentin yarımadaydı. Almanlar ilerleyişi kesip bir de çıkartmayı kuşatma altına alabilirlerdi. Fakat Normandiya hem yarımada değildi hem de ilerlemek için geniş düzlüklere sahipti. A B D İngiltere'ye bu çıkartma için öylesine büyük yığınak yapmıştı ki İngilizler arasında mühimmat yüzünden Güney İngiltere'nin tamamen batacağı şakası popüler olmuştu. Müttefikler ilk etapta çıkartma için yüz elli beş bin ila yüz altmış bin arası asker, yedi bin gemi ve çıkarma botu için okeyi verdiler. Eğer başarılı olursa Fransa'ya gönderilecek asker sayısı iki milyonu bulacaktı. Buna karşılık Almanlar toplamda üç yüz yirmi bin kişiyle savunma yapmaktaydı. Müttefikler derslerini iyi çalışmışlardı. Çıkartmadan önce aylarca cep denizaltıları ile Fransa'ya gece vakti gizlice çıkan İngiliz komandoları hem Alman tahkimatlarını incelemişler hem de toprak örnekleri alıp çıkartma için yeni amfibik araçların geliştirilmesinde yardımcı olmuşlardı. Mesela önüne döner silindir takılan funiler sayesinde kum altına gizlenmiş mayınlar imha edilecekti ve Er Ryan'ı Kurtarmak filminde de gördüğümüz boru bombaları ile dikenli telle oluşturulmuş engeller imha edilecek. Overlord operasyonu normalde dört Haziran'da başlayacaktı fakat hava muhalefeti ve sis yüzünden müttefik generali Eisenhower riske atmak istemedi. altı Haziran sabahına erteledi. Alman tarafında ise aynı tarihlerde bir çıkartma bekleniyor ve birlikler hazır durumda bekletiliyordu ancak Alman Luftwaffe meteoroloji uzmanları iki hafta boyunca fırtınalı hava tahmininde bulunmuşlardı. Bunun üzerine çıkartmanın en azından iki hafta boyunca gerçekleşmeyeceğini öngören Alman komuta kademesi Nöbetçi sayılarını düşürüp yerlerinde çakılı vaziyette aylarca bekleyen Alman askerlerine istirahat izni verdi ki arkadaşlar savaş beklemektir. Savaşın en boktan yanı muharebe değil, beklediğiniz anlarda geçer. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nı askerler için İkinci Dünya Savaşı'ndan daha beter yapan şey aynı siperlerde yıllar boyu beklemekti ki bu izin mevzusuna komutanlar da katıldı. Başta hanımcı Erwin Rommel olmak üzere birçok Alman komutan nasıl olsa fırtına var la deyip evlerine döndüler. Çıkarmadan bir gün önce müttefik uçakları Alman istihkamlarına bir gecede beş bin tondan fazla bomba attı. Ardından Alman savunma hattının arkasına hem Almanları yanıltıp sahillerden kırsala asker kaydırmaları için, köprü başlarını tutup tank taarruzlarını önlemek için hem sahte hem de gerçek paraşütçü birlikler bırakıldı. on bir bin kişilik kuvvetle beraber indirme yapan askerler ilk etapta fena sıçtılar çünkü mühimmat taşıyan planörlerin çoğu yere çakıldı. Paraşütçülerin çoğu daha yere inerken Alman uçak savarları tarafından vuruldu. Bazıları esir alındı, bazıları denize iniş yaptı. Sağ kalan birçok paraşütçü ise olması gereken noktadan çok daha uzaktaydı. Kendi birliklerine bile ulaşamadı. Band of Brothers'ı hatırlayın veya Ryan'ı kurtarmakta da bu Airborne abilerin fena babalara geldiğini film bize yansıtıyor. Zaten Call of Duty birde bu iniş mevzusu ile başlıyor. Fakat şaşırtıcı bir şekilde bu hava indirme operasyonu işe yaradı. Almanların kafası karıştı. Öte yandan yerel halk iniş noktasını ıskalamış birçok Amerikan askerini evine alıp sakladı. Yol göstererek iniş noktasını bulmasına yardımcı oldu. altı Haziran saat beş otuzda Normandiya kıyıları müttefik armadası tarafından bombalanmaya başladı. İstila gücünün hedefleri Omaha, Utah, Gold, Juno ve Sword Coast adlı sahillerdi. Utah sahilinde savunma hafifti. Sadece yüz doksan yedi zayiatla Alman savunması aşıldı. Diğer sahillerde de durum aşağı yukarı aynı oldu. Fakat Omaha sahili tam bir cehennemdi. Bu sahildeki Alman istihkamları bombalamalardan pek hasar almamıştı. Ayrıca çıkartma sahilden epey uzak bir noktada başlamıştı. Çıkarma araçlarından ayrılan amfibi tanklar anında battı. Taşıdıkları ağır teçhizat yüzünden birçok asker botları hasar alınca boğularak öldü veya yaralı halde yüzemeyip suyun dibine battılar. Amfibik zırhlı araçlar olmayınca mayın ve engel temizlemek için istihkamcılar kıyıya mecburen yüzdü ki onların da çoğu öldü. Abi kabak gibi açıkta duran otuz dört bin Amerikan askeri hiçbir siper olmadan mayınlarla dolu kumsalda seksen beş Alman makineli tüfek yuvasının on sekiz tank savar silahının ve yetmiş beş milimetre ya da daha büyük top içeren sekiz beton sığınağın üzerine koşuyordu ki makineli tüfeklerde M G kırk iki oğlum affetmez, saatlerce çalışır. Üstüne Alman bataryaları da hala faal, takır takır ateş ediyor. Alman üç yüz elli ikinci Piyade Tümeni otuz dört bin kişiye karşı on iki bin kişiyle ölüm kusuyordu resmen ki daha önce shorts'unu yaptığım Heinrich Zivaloh diye de bir asker var. Herif sabah altı otuzdan öğleden sonra on beş otuza kadar ateş etmeyi bırakmamış. M G kırk iki ile yaklaşık on üç bin beş yüz mermi atmış ki bu Gayet mümkün. Çünkü M G kırk ikinin diyelim ki namlusu ısındı, değiştir, devam. Katil gibi, kasap gibi bir şey. Yüzlerce Amerikan askerini yatırmış. Zaten lakabı da Omaha canavarı. Arkadan binlerce asker kıyıya ulaşmaya devam ettikçe daracık alanda bir sıkışıklık baş göstermeye başlamıştı. Fakat tecrübeli subaylar sayesinde Amerikalılar düzene girip sahili bir gün içinde ele geçirmeyi başardılar. Tabi dört binden fazla zayiat vererek. Bu çıkartmada ortam o kadar berbattı ki Erayn'ı Kurtarmak filminin açılış sahnesi burada daha önce savaşan Amerikan gazilerine gösterildiğinde birçoğu panik atak krizi geçirip salonu terk etmiş. İlerleyen süreçte birçok gazi de film yüzünden hastanelik olmaya devam etmiş. Abi elli metre açığa kadar sahilin kırmızı olduğuna dair ifade veren askerler var. Orada olduğunuzu bir hayal edin. Her tarafta kopan vücut parçaları, millet şokta, bacağı olmadan sürünen askerler, bağırışlar vesaire. Bir de ateş edemiyorsun abi. Filmde dikkat edin. Askerlerin tüfekleri hep plastik poşetin içinde. M bir Garandlar tamam sağlam tüfek ama su veya kuma maruz kaldığı an zortluyor. Şimdi tüfeğini mi koruyacaksın, mermiden mi kaçacaksın, suda mı yüzeceksin, ortalık fena, tecrübeli subaylar mevzuyu iyi toparlamış. D gününün akşamında yüz elli binden fazla sayıda müttefik askeri artık Fransa kıyılarındaydı. Hayatını kaybeden asker sayısı on binden azdı ki bu durum böylesine büyük çaplı bir amfibik harekat için oldukça iyi bir rakamdı. Hemen daha fazla sevkiyat için Mulberry seyyar limanları sahile doğru çekilmeye başlandı. Artık kamyon ve mühimmat Fransa kıyılarına akmaya başladı. Bu noktada müttefiklerin tek korkusu tam da bu sevkiyat anında düzgün savunma noktaları kurulamadan bir Alman karşı saldırısıydı. Fakat hava kuvvetlerinin bombardımanı sonucu Almanlar yerlerine çakılmışlardı. Savaşın sonraki aşamalarında Almanların yapabileceği en iyi şey müttefiklerin her adımı için onlara en ağır bedeli ödetmeye çalışmak olacaktı. Normandiya çıkartması tarihin gelmiş geçmiş en büyük amfibik harekatıdır. Yaklaşık bir milyon üç yüz bin müttefik askeri yedi bin gemiyle beraber D-Day'de yüz altmış bin kişilik ilk saldırı kuvvetinden sonra Fransa kıyılarına doğru kademeli olarak akmıştır. Buna karşılık Almanlar bu saldırıyı yalnızca yaklaşık üç yüz seksen bin civarı asker ile karşılamıştır ki hem tank, kamyon, uçak ve mühimmat sayılarına baktığımızda görüyoruz ki Amerika'nın hayvani sanayisi karşısında zaten Doğu cephesinde canhıraş Sovyetlerle kapışan Almanlar için sonun başlangıcı oldu ki Amerika Normandiya çıkartması devam ederken aynı zamanda Pasifik'te de büyük çaplı çıkartma operasyonlarına devam ediyordu. Düşünün, Almanya, İngiltere, Kanada ve Sovyetlerin yanı sıra nasıl bir hayvani güçle tek başına mücadele etmeye çalışıyordu Almanya. Sadece seksen gün sonrasında da müttefikler Paris'e girecekti tabii. Caen kuşatması var, Battle of Bulge var, anlatılacak çok konu var ve İkinci Dünya Savaşı hakkında da zaten videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar, ancak süremiz kısıtlı. Bu videoyu hazırlarken istatistiklere bakabilmek için İkinci Dünya Savaşı infografik kitabını kullandım. Ayrıca Owen Booth ve John Walton'ın İkinci Dünya Savaşı kitabı da metni yazarken genel perspektifimi oluşturdu. İleride video konusu olarak Doğu cephesine girdiğimizde de Erich von Manstein'ın Kaybedilmiş Zaferler kitabına ek olarak Büyük Vatanseverlik Savaşı kitabını da kaynaklarım arasına dahil edeceğim. Heinz Guderian'ın tank taktikleri hakkında da bir video yapmayı planlıyorum. Hitler videolarımı da revize edeceğim çünkü o videolar çok eski. Bir de üstüne Franco yapar. Ardından İspanya İç Savaşı'nı anlatırız. Daha çok konu var oğlum. Madem istediniz Yaparım tabii. Ancak sadece bana bir ay verin, bir ay sonra devam. Eğer takip etmek isterseniz sosyal medya hesaplarımı açıklamaya bırakıyorum. Son olarak videoya like atarsanız da sevinirim. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin. Hoşça kalın.